Merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi, söz verdiğim gibi sözümü yapmaya çalışırım inşallah. Herkes iyidir. Bugün aşure yapıyoruz. Kayınvalidesine Yağmur'un. Geldik dünürlerime. Dünür ateşini yaktık. Her şeyi ben zaten göstereceğim. Ama bunu ön şeyini biraz sonra çektim. Artık idare edin. Şimdi arkadaşlar ateş devam ediyor. Buğdayımız pişiyor. Malzemelerimiz hepsini getirdik. Tek tek aşama aşama göstereceğiz. Tavuklar göstereceğim. Biraz sonra burada Amerikan tavuğu var. Değişik böyle. Onları da göstereceğim inşallah. Kademe kademe böyle odun ateşinde aşuremizi pişiriyoruz inşallah. Bütün tek tek ayrıntılı vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Benim geçen yıldan da YouTube kanalımda var. Aynı işlemi bu sefer odun ateşinde yapıyoruz. Artısı eksisi olabilir. Siz bir kaşık bir bardaktan yapabilirsiniz. Bir tabaktan yaparsınız. Bir kilodan yaparsınız. on kilodan. Kendinizin sevdiğinize göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Neyi azaltabilirsiniz? Nohudunu, fasulyesini, cerezini, meyvasını. Bazısı çok meyveli sever. Biz az meyveli severiz. Bazısı cerezi çok sever, bazısı çok sevmez. Ona göre çoğaltıp azaltın arkadaşlar. Şimdi tarifleri hep tek tek görelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere odun ateşinde yapacağız aşuremizi. Tenceremizi koyduk misler gibi, kenarlarını böyle bir şey yapıyoruz. Ee, ne o? Külle e, sıvadılar. Altına da böyle eski leğenden koydular. Şimdi aşureyi şöyle içine boşaltıyoruz. Geceden ıslatıp yıkadığımız aşuremizi bolca. Oh, bizim damat da olmasa ne yapacağız bilmem. <laughs> Damadımı göstereceğim bir gün. Bugün değil ama. <laughs> Şöyle koyduk. Hemen su koy oğlum. Dünürlerin evinde yapıyoruz. Bir kere de ben burada ekmek yapmıştım. Şimdi gerçekten Antalya çok sıcak ama sabahtan yetiştirelim dedik. dokuz buçuk gibi oldu, hala yetiştiremedik. Heh. Şimdi bunun üstüne arkadaşlar kaynar suyu koyup çoğaltacağız. Şöyle buğdayı geceden yıkadık, ıslattık. Ondan sonra sıcak kapattık ve buğdayımız şişti. Şimdi ateşimizi yaktık. Odunlarımıza bakın. Çok güzel. Şöyle bir garajları var. Orada hallediyoruz. Bir dakika Murathan. Murathan da durmuyor hiç. O da durmuyor. Şimdi üstüne sürekli sıcak suyunuz hazır olsun arkadaşlar. Sıcak su takviyesi yapacağız. Nohudu fasulyeyi koyduk. Onlar da düdükle pişiyor. Cerezlerini hazırlayıp buradayız. Arkadaşlar şimdi burada badem, ceviz, bir de fındık aldık. Onları ikiye bölüyoruz. Şöyle. Bir de annem şunu getirsene. Yağmur ayıtlıyor. Bu da kayısı çekirdeği arkadaşlar. Ondan da koyacağız. Ceviz, fındık, fıstık bol istiyoruz. Hep doldurduk böyle. Bademlerimizi görüyorsunuz. İçeride de var. Şimdi onları da çekeceğim. Yağmur burada bunları küçültüyor. İkiye bölüyor daha doğrusu. Hepsini bir kavuracağız biraz sonra.
Arkadaşlar bu karışık e, sarı üzümle siyah üzüm ama siyahlarımız küçük üzüm yani çok büyük olursa olmaz. Bu siyah kuş üzümü küçük. Bu yine sarı üzüm. İncir. İncirleri ben dünden doğradım rahatlık olsun diyerekten. Onları şimdi hepsine biraz sıcak su koyacağız. Tarçınla karanfil ama bu karanfil çok, birazdan alacağım. Susam. Ondan sonra kayısıyla e, hem gül kurusu kayısı hem siyah kayısı hem sarı kayısı. Onları da yaptık. Şöyle no, fasulyelerimizi biliyorsunuz. Buğdaylarımızı da koyduk. Şunları da düdüklüye koyduk. Nohutla fasulyeyi arkadaşlar. Tekrar hep sıcak su hazır olsun diye bekletiyoruz. Bir de arkadaşlar bir tane portakalın kabuğunu soyup küçük küçük doğrayacağım. Bir tane de elma rendeleyeceğim ya da elmaya karanfilleri basıp öyle koyacağım. Onu da göstereceğim biraz sonra. Şurada hazır aldığım fıstık arkadaşlar. Kabuğu soyulmuş yer fıstığı. Ama tabi tozun toprağın olduğu için ben sevmiyorum. üç dört kere yıkadım, tekrar suya koydum. Yine de bak rengi çirkin yani. beş altı kere yıkayacağım ki beyaz olsun. Hani aşuremiz beyaz. Beyaz güzel olur. Arkadaşlar şimdi şöyle bir su bardağı kadar üç kilo buğdaydan yapıyoruz arkadaşlar. üç kilo buğdaya bir su bardağı pirincini de koydum. Yıkadım. Şöyle çok sıcak arkadaşlar. Ateşi de yanıyor. Şimdi onunla beraber kaynayacak. Biz sürekli bunun kıvamı gelesiye kadar su ekleyeceğiz. Hepsini göstermek istemiyorum çünkü çok uzun olacak. Bir de aşurenizin buğdayınıza bağlı. Bazı buğdaylar çabuk özleşir, bazısı geç özleşir. Bir de geceden ıslattığımız için herhalde bir yarım saate kadar olur. Fasulyelerle birleştireceğimizde geleceğiz inşallah. Tamam şimdi olur. Arkadaşlar bizim telefon bazen kafayı yedi de biz arada bir konuşuyoruz, idare edin. Şimdi evimizde ne kadar kuru erzak varsa beş altı tane kuru börülce, bulgur, pirinci atmıştık zaten. Ondan sonra ne koyduk dünür? Kalın ince makarna koyduk. Şehriye koyduk. Arpa şehriye, ne varsa evinizde. Bir böyle parmağımızın ucuyla da tuz attık arkadaşlar. Ağız tadı yerine gelsin diyerekten. Çünkü bereket için yapıyoruz yani, kurban kesenleri muhakkak yapması lazım diyorlar ya, Allah nasip ederse biz kurbanımızı kestik. Böyle yapıyoruz. Her şey evde ne kadar kuru erzağınız varsa bir lokma bir lokma. Bu altı yedi çeşit oldu arkadaşlar. Şimdi bunu da aşurenin içine döküyoruz. Arkadaşlar şimdi bayağı bu özleşti buğdayımız. İçine ağzınızın tadına göre bu iki buçuk kilo bir şeker. iki buçuk kilo şeker yetmez. Şöyle dört kilo falan ben bir koyacağım. Ateşe de çok yaklaşamıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok sıcak. Bir de sabahtan yapıyoruz. Saat on buçuk gibi falan oldu. dokuzdan beri ayaktayız. Yani aşureyle uğraşıyoruz. yedide kalktık. Şöyle yaklaşık beş kilo kadar koyacağım. üç kiloya şu olay. Şimdi karıştıracağız. Tadına bakacağız. Eksik tatlı tuzlu gelirse ilave edeceğiz. Çünkü neden? Daha nohudun fasulyesini de koyacağız. Onun için şekerini önceden kaynatıyoruz. Buğdayla şekeri kaynatıyoruz arkadaşlar. Çok yanaşamıyorum da. Şöyle karıştıralım.
Artık kendi kendine biraz özleşsin. Şekerini bir alsın. Ona göre tadına bakacağız. İlave edersek eğer ki tekrar göstereceğim. Arkadaşlar üç kilo aşurelik buğday dedik. Suyunu ayarladık şimdi. Ona göre özleşti. Şekerini de biz tekrar ekledik arkadaşlar. üç kilo e, buğdaya altı kilo şeker yetmedi. yedinci kiloyu da koyduk. bir kilo süt koyuyorum arkadaşlar. Allah'a mahvolduk arkadaşlar. Şimdi bakın. Biz bütün cerezleri karıştırdık. Fındık, fıstık, badem. Ondan sonra küyün e, neydi? Badem içi, ceviz. Şöyle bolca iki kilodan fazladır arkadaşlar bunlar. iki buçuk kilo falan gelir göz kararı ama gelir. Hepsini dolduruyor. Onu da koyduk. Şimdi gel annem. Şimdi yağmur çekiyor bugün. Bir tane yeşil elmayı rendeledim arkadaşlar. Kuş üzümü hepsini sıcak sudan beklettik. yirmi kadar karanfil, üç dört tane de tarçını kırdım. Ee, siyah kayısı, beyaz kayısı, kuş üzümü, kara üzüm, sarı üzüm. Hepsini koyduk. Karanfil de koyduk. Onları da koyduk. Ama aşurenizin hepsi buğday özleştikten sonra bunları katıyoruz artık arkadaşlar. Ben tarifte yazarım yine de. Şöyle iyice karıştırın. Biraz zorlu oluyor bu ateş. Evde tabi yapsak daha güzel olacak. Şimdi bu biraz kaynayacak arkadaşlar. Biz nohutu fasulyeyi pişirdik zaten ya. Hemen erimesin diyerekten en son koyacağım. Nohudunuz fasulyeniz çok pişirmezseniz önceden de koyabilirsiniz. Birazcık cerezler yumuşasın. Şöyle yakından çek annem de görünsün. Güzelliğine bakın. Bir tane de portakal kabuğu doğradım arkadaşlar. Kabuğunu güzelce ince ince kestim. Güzelcik. Bir tane göstersene. Damat da bize yardım ediyor. Çok sıcak çünkü. Portakalın da kabuğunu ince ince doğradık arkadaşlar. Şimdi sütünü de koyduk. Bakın ne kadar güzel oldu. Bembeyaz. İnşallah ağız tadıyla Allah yedirmek nasip etsin. Zaten bu kadar ne yapacağız? Dağıtılacak, edilecek. Herkes yiyecek. Arkadaşlar yarım saati geçti. Cerezleri attıktan sonra şimdi nohut koyuyoruz. Şöyle bir ayarlayacağım çünkü. Bu da çok gibi.
Çok tabii nohut fazla herhalde. Gerçi bilmem.
Şöyle göz kararı yapın artık arkadaşlar. Bugün çok olduğu için ben de ayarlayamıyorum inanın. Şöyle baktık mı? Şöyle güzel gibi de yağmur. Yeterli.
Yeter gözüküyor.
Ha, gözüküyor. Bakın. Şöyle göz kararı ayarlayın artık. Dediğim gibi kendiniz az yaparsınız, çok yaparsınız. Ona göre ayarlayın. Şimdi arkadaşlar fasulyesini de koyacağız. Fasulyesi az, bir kilo kadar falan. Şöyle. Hep haşlandı bunlar. Onun için bunlar haşlandığı için ben en son koydum. Zaten artık olmak üzere.
Son onu da koyduk. Yine karıştırdık. Ateşe de yaklaşılmıyor. Çok sıcak. Hem Antalya sıcak hem ateş sıcak. Ne olacak bilmem gari. Heh. Şimdi arkadaşlar susamlar kenarlarına çıkacağı için ben en son koydum. Beyaz susam, kavrulmuş susam, bir de çörek otu. Çok az çörek otu yani yirmi yirmi beş kadar. Onu da attım şöyle. Bakın. Yani her şeyi, olabilecek her şeyi koyduk artık. Antalyalılar çıkın çıkın gelin diyeceğim ama bunu yarın atacağım artık arkadaşlar. Çünkü beklemez. Şöyle bakın. Güzelliğine bakın. Şunu mis gibi. Görüyor musun anne? Heh. O kadar güzel oldu ki o kadar güzel oldu. Şimdi artık bayağı birazcık kaynayacak. Ağzını kapatacağım. Şöyle birazcık dinlenmeye bırakacağım. Hemen kapatıyorum çünkü içine şey girmesin diye, odun ateşinde olduğu için. Odun da atmayacağım artık arkadaşlar. Odun da kendine göre pişecek. Heh. Arkadaşlar güneş de gelmeye başladı. Gerçekten nasıl göstereceğim bilmiyorum ama gerçekten efsane oldu. Şöyle de göstereyim. Bilemedim de nasıl göstereceğimi. Bakın gölge de geliyor. Yarısı güneş kaynıyor. Özleşti. Artık odun atmıyoruz altına. Artık serviste görüşeceğiz inşallah. Şöyle bakın. Çok güzel oldu. Çok. Evet arkadaşlar, ben eve götüreceğim. Onları ayırdım. Bu Yağmur'a ayırdık. Çünkü Yağmur'un kayınvalidesinden yapıyoruz. Burada ablamları, yeğenlere, komşulara ayırdım. Mahalledeki komşulara hep dağıttık. Arkadaşlar aşureyi yaptık. Allah nasip etti, dağıttık. Çok ailelere gitti. Helal hoş olsun bizden tarafa. Allah'ım herkesin evinde bolluk bereketlik versin. Herkese nasip eylesin. İnşallah kazanlarla yapamazsanız da bir çay bardağından yine yapın. Evinizin bereketi artsın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.